Hepinize merhaba. Hafta sonu Singapur'da düzenlenen yirmi birinci Shangri-la Diyaloğu toplantısı Londra ve Kiev'in, İngiltere ve Ukrayna'nın Çin'e karşı son tezgahına sahne oldu. Ancak tezgah o kadar zayıftı ki Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'in tekzibiyle bozuldu. Ayrıntılara geçelim. Önce yirmi üç Mayıs'a dönelim. yirmi üç Mayıs'ta İngiltere Savunma Bakanı Grant Shapps sahneye çıktı ve Çin ve Rusya Ukrayna'da kullanılan silahlar konusunda işbirliği yapıyor dedi. Daha da önemlisi İngiliz bakan elimizde güçlü kanıtlar var dedi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü WangWenbin İngiliz bakana cevap verdi. Açıklamasına tepki gösterdi ve Shapps'ın bu temelsiz iddialarla Çin'i sorumsuzca düşmanlaştırmasını kınadıklarını belirtti. İki gün sonra bu kez sahneye NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg çıktı ve o da Çin'in Rusya'yı destekleyerek Avrupa'daki savaşı körüklediğini savundu. Oysa Wang, Wang Wenbin'in, Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün de önemli belirttiği gibi savaşın daha başında, hatırlayın İstanbul'da iki yıl önce Ukrayna ve Rusya anlaşmıştı ama İngiltere ve Amerika Zelenski'ye baskı yapmış ve imza atmasını engellemişti. Yani Avrupa'yı savaşa körükleyen, Avrupa'da bir savaşı körükleyen bizzat Amerika ve İngiltere ikilisiydi. Wang Wenbin'in ifadesiyle Ukrayna'daki çatışmanın üzerine benzin döken Londra'ydı. Beijing çatışmanın taraflarına silah teslim etmedi, etmeyecek diyen bu arada Çin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilci Yardımcısı Geng Shuang da Çin Amerika'nın aksine dedi. Krizin uzamasına katkıda bulunmayacak. Evet, burada krizin sorumluları olarak Çin, Amerika ve İngiltere ikilisini göstermiş oldum. Ve Shapps, yani elimizde kanıt var diyen İngiltere Savunma Bakanı bir kanıt gösteremedi ve günlerce beklentiye rağmen böyle bir kanıt sunamadı. Çünkü yoktu. Konu işte dediğimiz gibi Singapur'da yirmi birinci Shangri-la Diyaloğu toplantısında da gündeme geldi. Söz alan Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, İngiltere Savunma Bakanı Shapps'ın aksine kendilerinin elinde Çin'in Rusya'ya silah verdiğine ya da vermeye hazırlandığına dair tek bir kanıt bulunmadığını belirtti. Borrell daha önemlisini söyledi biliyor musunuz? Shapps'ın bu yalanla, e, yalanını e, ortaya koymakla kalmadı. Aynı zamanda e, bir ifadesiyle Batı blokunun ikiyüzlülüğünü de sergilemiş oldu. Nasıl mı? Dedi ki Avrupa Birliği e, Dış Politika Şefi Borrell, Rus askeri teçhizatında Amerika'nın, İngiltere'nin ve bazı Avrupa Birliği ülkelerinin ürettiği parçalar var. Esas mesele budur dedi. Ve böylece emperyalistlerin ikiyüzlülüğü de sergilenmiş oldu. Hem kendilerinin ürettiği parçalar para kazanmak için oralara satılıyor, hem de işte Çin Rusya'ya silah satıyor diye ortalığı velveleye veriyorlar.
Böylece ne olmuş oldu? İşte İngiltere'nin Çin'i hedef alan tezgahı Shangri-la'da bizzat Avrupa Birliği yetkilisi tarafından çürütülmüş oldu. Ancak Londra ile Kiev'in tezgahı bitmedi. Shangri-la'da Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski de vardı ve Zelenski burada sahne alıp konuşmasında doğrudan Çin'i hedef aldı. Zelenski dedi ki Çin Cenevre Konferansı'na ülkelerin gelmesini engellemek için yoğun çaba sarf ediyor. Bir de böyle bir e, hedef aldılar. Tabii bu da düzmeceydi. E, Cenevre Konferansı on beş on altı Haziran'da yapılacak biliyorsunuz. E, ve bu konferansa e, Çin katılmıyor. Çin'in katılmama nedeni de e, çok net bir şekilde söyledi. Dedi ki Rusya'nın temsil edilmediği bir konferans Ukrayna krizinin tarafı olduğu için o temsil edilmezse bir anlamı olmaz. Dolayısıyla bizim de katılmamız e, gerekmiyor dedi ve katılmadı. Şimdi tabii mesele hani katılıp katılmamaksa doğrudan Amerikan Başkanı Joe Biden da katılmıyor. O da seçimi mazeret gösterdi ve Cenevre'de olmayacağını, bu iki günlük konferansta olmayacağını söyledi. Aslında neden şu, yani Zelenski'nin niye böyle bir düzmece iddiada bulunuyor? Londra, Kiev ikilisi aslında şunu görüyor. Cenevre konferansı öyle parlatıldı, parlatıldı, parlatıldı ama başarısız olacak. Baştan başarısız olacağı belli. Şimdiden ona işte Çin'i suçlayarak bir sorumlu bulmaya çalışıyorlar. Dediğim gibi Çin katılmıyor. Rusya katılmadığı için Rusya olmadıktan sonra burada bir taraf yok. Dolayısıyla bir barış konferansı olması mümkün değil. Zaten biliyorsunuz çok konuştuk, çok anlattık. Amerika, İngiltere ikilisi Ukrayna krizinde zaten barış marış aramıyor. Demin de söylediğimiz gibi barış iki yıl önce yapılmıştı. O barışın imzasının atılmasını baskılayarak engellediler. Çünkü uzun savaş istiyorlar. Uzun savaş stratejisi uyguluyorlar. Uzun savaş stratejisiyle Rusya'yı yıpratmayı ve Batı Avrupa'yı Rus tehdidi üzerinden kendi stratejilerine eklemlemeyi hedefliyorlar. Burada tabii kritik mesele şu. En başından itibaren yani yaptırımlar, şunlar bunlar olacak, halk galeyana gelecek, isyan edecek, Rusya'nın ekonomisi kötü gideceği için de halk Putin'i devirecek. Hedef buydu. Bu olmadı. Bunun olmamasının müsebbibi olarak da Çin'i görüyorlar. Çin-Rusya ekonomisi, ekonomik ilişkileri sürdüğü ve geliştiği için de Washington-Londra ikilisinin Rus ekonomisini felç ederek Putin'i devirme planı da bozulmuş oldu. Esas e, karşı oldukları, esas kendilerini e, rahatsız eden de bu. Evet, Shangri-La diyaloğu toplantısında Singapur'da Londra-Kiev ikilisinin tezgahı buydu. Bir tezgah kurdular ama deyim yerinde ise ellerinde patlamış oldu. Evet, bir başka yayında görüşmek dileğiyle.